Incoterms iki bin yirmi teslim şekilleri satıcı ve alıcı arasında dış ticarette risk ve masrafların hangi aşamada kime ait olacağını belirleyen uluslararası kurallar. Incoterms yani teslim şekilleri olarak adlandırılır. iki bin yirmi beş yılı itibariyle geçerli olan son sürüm Incoterms iki bin yirmi. Toplam on bir temel teslim şekli bulunur. Bu kurallar taşıma türlerine göre iki ana grupta incelenir. Birinci grup, tüm taşıma türlerine uygun teslim şekilleri. Bu grup, kara, hava ve demiryolu taşımacılığında geçerlidir. Toplam yedi teslim şeklini kapsar. bir. E X W yani Ex-Works. İş yerinde teslim. Satıcının en az sorumluluğa sahip olduğu modeldir. Mallar satıcının iş yerinde alıcıya hazır hale getirilir. Bu noktadan itibaren tüm masraf ve riskler alıcıya aittir. iki. F C A yani Free Carrier. Taşıyıcıya masrafsız teslim. Satıcı malları gümrük işlemlerini tamamlayarak belirlenen noktada ilk taşıyıcıya teslim eder. Bu andan itibaren tüm risk ve masraflar alıcıya geçer. Üçüncü. C P T yani Carriage Paid To. Taşıma ödenmiş teslim. Satıcı taşıma bedelini ödeyerek malları kararlaştırılan varış noktasına gönderir. Ancak risk mallar taşıyıcıya teslim edildiği anda alıcıya devredilir. dört. C I P yani Carriage and Insurance Paid To. Taşıma ve sigorta ödenmiş teslim. Satıcı taşıma ve sigorta masraflarını üstlenir. Mallar belirtilen yerde yüklenir, sigorta yapılır ve alıcıya bilgi verilir. beş. D A P yani Delivered at Place. Belirlenen yerde teslim. Satıcı malları varış noktasına getirir ve taşıma aracından boşaltmadan alıcının tasarrufuna bırakır. altı. D P U yani Delivered at Place Unloaded. Boşaltılarak teslim. Satıcı malları belirlenen varış noktasında taşıma aracından indirir ve teslim eder. yedi. D D P yani Delivered Duty Paid. Gümrük vergileri ödenmiş teslim. Satıcı malları ithalat gümrük işlemleri tamamlanmış şekilde teslim eder. Tüm taşıma, vergi ve masraflar satıcıya aittir. İkinci grup, deniz ve iç su taşımalarına özel teslim şekilleri. Bu grup yalnızca deniz ve iç su taşımacılığında kullanılır. Toplam dört teslim şeklini kapsar. sekiz. F A S yani Free Alongside Ship. Gemi doğrultusunda teslim. Satıcı malları belirlenen limanda alıcının seçtiği geminin yanına getirir. Bu noktadan itibaren risk alıcıya geçer.
dokuz. F O B yani Free On Board. Gemi güvertesinde teslim. Satıcı, malları geminin güvertesine yerleştirerek teslim eder. Gemiye kadar olan masraflar satıcıya, sonraki riskler alıcıya aittir. on. C F R yani Cost and Freight. Navlun ödenmiş teslim. Satıcı, malların varış limanına kadar olan taşıma ücretini öder. Ancak risk, mallar gemiye yüklendiğinde alıcıya geçer. on bir. C I F yani Cost, Insurance and Freight. Navlun ve sigorta ödenmiş teslim. Satıcı, malları gemiye yükleyip sigortalar ve varış limanına kadar olan tüm masrafları üstlenir. Risk gemiye yüklendiği anda alıcıya geçer, ancak sigorta satıcı tarafından yaptırılır. Sonuç olarak Incoterms iki bin yirmi, uluslararası ticarette tarafların yükümlülüklerini, risk paylaşımını ve maliyet sorumluluklarını net biçimde tanımlar. Doğru teslim şekli, doğru ticaretin temelidir. Takipte kalın, güncel kalın. Konuyla ilgili talep edeceğiniz tüm yardımlar için hizmet verebiliriz.